Gel koş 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 koş. Gel. Videosu da çok güzel aslında. Bir hasta sahibimizin arabasına girmişti. Bacağını kayış parçalamış, kurtarılabilir durumda değildi. Biz mecburen ampute etmek zorunda kaldık. Çünkü başka seçeneği yoktu. Al, tripod. 6 aydan beri bizimle, 2 aylıkken gelmişti. Şu an çok iyi. Anca bu kadar iyi olabilirdi. İsmini söylediğimizde neden tripod diye sorduklarında biz üç bacaklı dediğimiz zaman anca fark ediyorlar. Çünkü çok enerjik. Hasta sahiplerimizin, esnafın, herkes tanır burada. Belli saatlerde dışarı çıkar, gezer, enerjisini atar tabii ki de kontrolümüz altında. Daha sonrasında gelir. Bazıları şey sormuş, klinikte olmuş olması köpekler açısından hani köpekler saldırmıyor mu diye. Asla, tripod bütün köpekleri döver. Komşunun köpeği dahi tripoddan korkar. <laughs> Videoda herhangi bir oynama yok. Kendi çok hızlı koşuyor. Dediğim gibi üç bacaklı olmuş olması hiçbir şeyi engellemiyor. Kapıların üstlerine çıkıyor. Buradaki mama standlarının üstüne çıkıyor. Mamaları düşürüyor. Çok mutlu bir kedi. Gerçekten kendiyle barışık. Diğer hayvanlarla da geçiniyor.
Çalışıyor da biz de mesela fotoğraf çalıştığımızda ben hani bir gözü görüyor, bir gözü görmüyor. O yüzden yani şu an hani o.